Merhaba değerli işletme sahipleri. İşinizin üzerinde çalışmak ne demek? Gerçekten kendinizi günlük rutin işlerden yukarı çıkarıp işinizin üzerinde çalışıyor musunuz? İşinizin üzerinde çalışmak demek maalesef ki birçok işletme sahibinin vakit bulamadığı ya da farkında olmadığı konulardan bir tanesi. Aslında işinizin geleceği konusuna odaklanmak, şirketinizin ve kendinizin geleceğini belirlemek demek işin üzerinde çalışmak. Birçok işletme sahibinde e, var olan bir şey, vakit bulamıyorum, günlük işler içerisinde koşturuyorum, e, buna nasıl zaman yaratabilirim gibi birçok sorular var. İşin üzerinde çalışmak demek, öğrenmek ve gelişmek demek. Bu nedir? Sizin öğrenme süreciniz, şirketinizin gelişme ve büyüme sürecine odaklanmak. Peki, e, bunu nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili dört tane ipucu vermek istiyorum size. Şimdi birincisi dengeyi sağlamak. Neyin dengesi? Günlük yaptığınız işlerle e, gelecekle ilgili e, zaman ayıracağınız ve yapacağınız işler arasında dengeyi sağlamak. E, günlük zaten rutin bir takım işleriyle e, uğraşıyorsunuz. Bazen onlar sizi buluyor. Ancak e, şirketinizle ilgili bir SWOT yapmak, yani güçlü yönlerim nedir, zayıf yönlerim nelerdir, stratejik olarak düşünmek ve bunlarla ilgili stratejileri belirlemek, e, pazar payınızı arttırmak için ne yapmalısınız, değişen pazar koşullarına göre yeni müşteri bulma stratejileriniz ne olmalı, satışlarınızı arttırmak için hangi konulara öncelik vermelisiniz, organizasyon şemanız buna hazır mı gibi stratejik işler için e, bir zaman yaratmanız ve bu dengeyi sağlamanız birincisi. İkincisi e, delege etmek ve outsource etmek. E, her işi sizin yapmanız mümkün değil. Yaptığınız bazı işlerinde şirketinizin geleceğe olan etkisi e, acil ve önemli sınıfında mı? E, bunu düşünmek e, çok çok kritik hale geliyor. E, dolayısıyla bir işletme sahibi olarak sizin e, hedefiniz şirketinizi büyütmek, geliştirmek. E, dolayısıyla sizin yapmamanız gereken işleri tespit ederek e, bunları ya mevcut ekibinize aktarmanız, delege etmeniz, eğer mevcut ekibinizde bunları üstlenecek e, çalışma arkadaşlarınız yoksa e, ekip içerisinde adayları bulup eğitmeniz Ya da bu da mümkün olmuyorsa dışarıdan bu hizmeti almanız, outsource etmeniz sizi acil ve önemli işlere ve hatta e, acil olmayan ve önemli olan şirketinizin e, geleceğiyle ilgili e, odaklanacağınız işlere e, vakit ayırmanıza neden olacak. İkincisi, delege edin ya da outsource edin. E, üçüncü nokta, otomatize edin. Niye otomatize ediyoruz? Aslında bir takım şirket içerisinde sizin yaptığınız e, rutin olan, operasyonel olan işleri otomatize etmekten bahsediyorum. En önemli kural şu: rutini otomatize edin, e, geri kalan işler aslında e, sizin e, odaklanmanız gereken işler olsun. Bunun için bir takım sistemler kullanabilirsiniz, e, bir takım programlar kullanabilirsiniz, bir takım e, dokümanlar ve prosesler yazıp bu proseslerin uygulanmasını ekibe vererek, delege ederek bunu çözebilirsiniz. Üçüncüsü otomatize etmek dedik. Dördüncüsü ise şirketinizin geleceği üzerinde e, odaklanacağınız e, strateji koyma, planlama yapma, öğrenme, e, networking yapma gibi faaliyetler için de zaman yaratın. Eğer bunun zamanını zaman çizelgeniz içerisinde ayırmazsanız hiçbir zaman o günlük koşturma gerektiren işlerden buna vakit kalmayacaktır. Dolayısıyla ajandanızda haftalık minimum üç saatlik bir zamanı bu tip stratejik konuda şirketin üzerinde çalışacağınız konularla ilgili işlere zaman yaratın ve bunu ajandanıza koyun ve o süreyi ayırın. Evet, işimizin üzerinde çalışmak, şirketimizin geleceğini tayin etmek, kendi hayatımızın geleceğini tayin etmek demek. Hazır yeni bir yıla girerken de iki bin yirmi iki yılının stratejik planları neler olacak? otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye geldiğinizde ne gibi sonuçları elde etmek istiyorsunuz ve bunu nasıl yapacağınız konusuna odaklanma zamanı. Evet, işinizin üzerinde çalışmak için başlamaya hazır mısınız? Beni sosyal medya hesaplarımdan e, takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram, LinkedIn. E, her hafta yeni bir e, işletme e, ipucunu paylaşıyor oluyorum. E, görüşmek üzere.